Tekrar hoş geldiniz. Son birkaç derste birkaç komut yürüttük. Podlar, replika setleri ve deployment'ların derinlemesine incelemeye çalıştık. Bu derste son birkaç derste öğrendiklerimizi özetlemeye çalışıyorum. Bir pod, bir dizi container için bir wrapper'dan başka bir şey değildir. Bir pod'un bir IP adresi, tagleri, annotation'lar ve bunun gibi şeyleri vardır. Neden bir replika setine ihtiyacımız var? Bir replika seti belirli sayıda pod'un her zaman çalışmasını sağlar. Yani replicaset 3 instance'ı derseniz o zaman podların 3 instance'ı her zaman çalışmasını sağlayacaktır. Pod'un instance'larının birini öldürseniz bile replika seti bunu gözlemler ve pod'un yeni bir instance'ını getirir. Pratikte bir replika setinin her zaman belirli bir release versiyonuna bağlı olduğunu görürsünüz. Bir V1 replika setiniz olursa ve bu V1 release'in belli sayıda instance'ını korumak olacaktır hedefi. Bu nedenle bir R1 replika seti uygulamanın belirtilen sayıdaki versiyon 1 instance'ını her zaman çalıştığından emin olmaktan sorumludur ve zorunludur. Neden bir deployment'a ihtiyacımız var? Deployment release yükseltmesinin V1'den V2'ye geçişin sorunsuz gerçekleşmesini sağlar. Uygulamaların yeni sürümlerini yayınladığınızda gerçekten kesintiler yaşamak istemezsiniz. Bundan bahsetmiştik. Ve bu deployment noktasında kilit bir rol oynadığını da gösterir bize. Çeşitli deployment stratejileri var. Uygulamanın yeni bir sürümünü, versiyonunu yayınladığımda trafiğin %50'sinin Vault 1'e ve %50'sinin V2'ye göndermek isteyebilirim. Veya önce bir Vault 2 instance oluşturabilirim. Onu test edebilirim. İyi çalıştığını gördüğümde Vault 1 instance'larının sayısını azaltmak isteyebilirim. Ve yuvarlanan bir güncelleme gibi bir şey yapmak isterim. Bu yuvarlanan güncellemeyi aslında çevirerek söyledim. Yoksa bu rolling update konusundan bahsediyorum ki bunu bir önceki derste bahsetmiştim. Bundan sonra yeni bir Vault 2 instance oluşturacağım. Çalışmaya başladığında Vault 1 instance'ların sayısını azaltacağım ve Vault 1 instance'ların sayısını sıfıra düşene kadar böyle devam edeceğim şeklinde bir mekanizması vardı. Varsayılan deployment stratejisi rolling updates'tir ve önceki adımda da derste bu eylemi görmüştük. Gelecekteki bir bölümde farklı release stratejilerinden bahsederken deployment'ları derinlemesine tartışacağız. Aslında biraz geri gidin ve ne yaptığımızı düşünün. Hatta düşünelim. Birkaç deployment'ı başlatmak için birkaç komut yürüttük ve Kubernetes ile arka planda neler olduğunu anlamak için tonlarca Tonlarca demeyelim ya, birkaç tane yürüttük ama bence iyiydi yani. İlk başladığımıza göre güzel komutlar yürüttük. Özet olarak Kubernetes ile ilgili bazı kavramları anlamak eğer başlangıçta çok karmaşık olabiliyor ama fark ettiyseniz kullana kullana bunları test ede ede size de kolay gelecektir. Yani şöyle, herhangi bir iyi araçta olduğu gibi bu kavramları anladıkça, yani hakimiyetiniz arttıkça Kubernetes ile birlikte çalışmak bir rüya gibi olacak, tamam mı? Yani Kubernetes'in zaten bu kadar popüler olmasının nedeni de budur. Kubernetes birkaç cloud platformu tarafından desteklenmesinin de aslında nedeni budur. Neredeyse her cloud platformu destekliyor. Dünyadaki hemen hemen her işletme tarafından da benimsendi. Yani Kubernetes bir tarafa atılabilecek, pabucu dama atılabilecek bir yapı değil. Anlamanız gereken en önemli, yani bir önemli Kubernetes konsepti daha var. Bu bir servis ve bundan sonraki adımda da bu konuya bakacağız. O zaman hadi hemen ona geçelim. Sizi orada bekliyorum.